Sevgili seyirciler, Milli Eğitim Bakanlığı 6. ve 9. sınıflarda yapılacak ortak sınav hakkında merak edilen soruları yanıtladı. Sınav hangi derslerden, ne zaman yapılacak? Sınavın olduğu gün okullar tatil edilecek mi? İşte bakanlığın bu sorulara verdiği yanıtlar.
Kendini yazılı olarak ifade edebilmesinin aslında odağında ana dil eğitiminin güçlü bir şekilde verilmesi var.
Ortak sınav sistemi bu eğitim öğretim yılında hayata geçiyor. Okullarda öğretmenin hazırladığı sınavdan tek farkı ise soru ve cevap anahtarlarının tek bir merkezden çıkacak olması. 6. sınıflar için Türkçe ve matematik, 9. sınıflar içinse edebiyat ve matematik olmak üzere iki dersten yapılacak ortak sınav. Bakanlık bu kritik sınava dair merak edilen soruları yanıtladı.
Sınav çok iyi geçecek.
En çok merak edilenlerden biri de sınavın zorluk derecesiydi. Ortak sınavda tek kaynak ders kitapları, zorluk derecesi ise öğretmenin yaptığıyla benzer olacak. Birinci dönem ikinci, ikinci döneminde birinci sınavları ortak olacak. Çoktan seçmeli sorular sorulacak. Açık uçlu yazılı sorular da olabilecek sınavlarda. Ortak sınavın olduğu gün eğitim öğretimde devam edecek. Yani okullar tatil olmayacak. Sınav sonucuna göre öğretmenler öğrenciye geri bildirimde de bulunacak. Sabahçı ve öğleci sistemi devam eden okullarda ortak sınav ders saatine göre yapılacak. Yani sabahçılara ayrı, öğlecilere ayrı sorular sorulacak. Ortak sınavların sonuçları da e-okul sistemine işlenecek.